Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çiçeklerime demir vitamini vereceğim arkadaşlar. Diplerine çivi sok sokacağım şu şekilde arkadaşlar.
Oh minişler.
Şöyle.
Barbie aile.
Bunlar küflendik sıra arkadaşlar.
Barbie aile.
Çiçeklerim vitamin alacak. Daha önce tenekelere dikilen çiçeklerde çok güzel çiçekler olurdu. Sanırım e, tenekenin küfünden dolayıydı.
Barbie aile.
Ben de çivi sokuyorum diplerine. Begonya'ya da veriyorum. Bu pembe begonya arkadaşlar. Kırmızı ve beyazı da var şu an elimde. Bunları satın almıştım arkadaşlar. Biraz büyüdü. Dallarından üretmek için çelik üretimi yaptım. Şuna vermedik herhalde.
Kızım. Yemek hazırlayacağız işte. Saçımı bağlayayım.
Şöyle arkadaşlar. Yılbaşım büyümesi durdu arkadaşlar. Vitaminsiz mi artık neden bilemedim. Ona da vereceğim. Belki faydası olur.
Anne anne anne. Hadi denize gideceğim artık. Başka yolu var. Hangi o çocuk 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 çocuklar yüzüyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Sizler de çiçeklerinize demir vitamini vermek için bozuk para ya da çivi koyarak diplerine demir vitamini ilave edebilirsiniz.
Sana olabilir. Ama sen
Destek, vitamin için destek yapabilirsiniz çiçeklerinize. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar.
anne bu bana.